Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin grup toplantısında konuştu.
İsteriz ki dünyada savaşlar olmasın. Çocuklar ölmesin.
Kılıçdaroğlu, İsrail'in Filistin'e yaptığı saldırılara ilişkin Filistinlere yapılan saldırıların asla kabul edilemez olduğunu vurguladı.
Mescid-i Aksa'da sabah namazından sonra Filistinlere yapılan saldırı asla kabul edilemez. Asla kabul edilemez. Değerli arkadaşlarım, saldırı sonraki süreçte de devam etti. üç yüz, üç yüze yakın insan hayatını kaybetti. Çocuklar var bunların içinde. İsrail'in yaptığı bir katliamdır. yirmi birinci yüzyılda yapılıyor. Bütün insanlığa çağrıda bulunmak hepimizin ortak görevidir. Kan gövdeyi götürürken dünyanın demokratları ne yapıyor acaba? Neden bu çatışmayı engellemiyorlar? Neden katliamı engellemiyorlar? Orada ölen her çocuğun sorumluluğu bütün dünyada yaşayan insanları ilgilendirir. Her birimizin tek tek sorumluluğu var. Filistinliler ne istiyor? İşgal edilmiş topraklarını geri almak istiyorlar. Bağımsız bir devlet olmak istiyorlar. Bu da onların en tabii hakları. Beni üzen İslam dünyasındaki parçalanma. Kendi ülkesinde barıştan söz edip İsrail'de yapılan katliama, Filistin'de yapılan katliama sessiz kalan dünya. Birleşmiş Milletler'in bu konuda gerekli çabayı göstermemesi. Bunların tamamı önümüzde duruyor değerli arkadaşlar. Biz Filistin halkıyla dayanışmamızı sürdürüyoruz. Bizim gençlerimiz Filistin'in bağımsızlık mücadelesini verirken, Filistin bağımsızlık mücadelesini verirken bizim gençlerimiz de oradaydı. Gençlerimizden bazılarının mezarları hala Filistin'de. Dolayısıyla Filistin'le tarihi bağlarımız var. Filistin'in bağımsız bir devlet olarak ortaya çıkması en büyük arzumuzdur.